Açtım.
Ama montunu çıkarsaydın üşüyeceksin değil mi?
Şu önünü aç. Çok güzel. İlk kere bunu açtım. Bir tane de şunu açtım.
Aa, onu mu seçtin? Ben onu beğenmiştim biliyor musun?
Evet.
Sana söylemedim. Sen moru seçmiştin önce.
Evet ama değiştirdim. O güzel değildi. Oy.
Bence çok güzel.
Aa, çok güzel. Ay güzel.
Turuncu saçlı olması daha güzel.
İkizler yani.
Ama
Bence ikiz gibi. Çünkü onlar da şeydi.
Çağla artık o zaman buraya geliyor.
Bunlar arkadaş oldular.
Buranın oyuncağı daha güzel.
<laughs> Evet, buraya gelelim. Mor da alalım bu sefer. Çünkü mor almadık ya hiç.
Tamam, bir sonraki gelişimizde de mor alırız.
Ayakkabı yok. Ah. Ayağı çıktı. Bunun saçı çıkabiliyor.
Sen nasılsın aşkım? İyi misin?
Bunun saçı çıkıyor.
Yapma öyle.
Ya bunların üstü çok güzel.
Arası.
Ayakkabısı mor bunun. Ben bunu <laughs> gece gündüz oynarım. Ah. Saçı çıkıyor.
Tamam Çağla sen şey yap.
Senin telefonun olmayacak.
Ne yapayım?
Sen kendine göre anlat.
Ya ben aslında
Nasılsın?
Senin telefonun olmuş.
kızların şeyin saçlarını çok beğendim.
O birazdan. Herkes yemeğini yedikten sonra. Yemek yerken olmaz, tamam mı?
Sonra.
Acı sever misin?
Yok. Yok sevmem.
Şu detenleri
Ben severim.
Yok acı sevmem.
çok beğendim.
Tamam, ben yerim.
İki tane aldım çünkü iki abimin bir tane en sevdiği şeyleri
Ama almayacak mısın?
Alacağım.
Ama acı değil ya.
almadı.
Yok, sana acısız alacağım, sade.
O yüzden hakkımı kendim iki tane aldım. Ben bunlar arkadaş oldu. Bence çok tatlı.
Sade aldım sana, acısız.
Nasıl almayacaksın?
Ama istersen barbekü sos istersin, dökebiliriz
Her gün buraya gelip gelip
Ya acı olur.
belki.
biriktireceğim. Çünkü
Bu acı değil, bu acı bak. Bunu sakın yeme, bu acı.
hani bir dakika. Bir restorana gitmiştik.
Öpücük.
Oradan bir tane abime kendime böyle fare aldım kendime. Abim köpek aldı.
Ya oraya bak bak.
Oyuncaklarıyla işte.
Ama şak yapma.
Alayım mı?
İyi, tamam.
Şak şak yaparsan bak burada herkes yemek yiyor, rahatsız olurlar.
Bak orada kuş bak. Orada kuş bak.
Bakayım.
Ay, en çok tatlı.
Bak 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 orada kuş kuş.
Ha, yemekten sonra parka gider misin ben de?
Yok, eyvahta fazla.
Bir dakika.
Eyvah var ya eyvah fazla.
Oh.
Evet.
Orada eyvahtan gideriz. Orada bağırıyor.
Bunlar bence yatak olarak kullanabilirim. <laughs> O yüzden
Parka
Ya orada pasta vardı eyvahta.
atmayacağım. Anneme söyleyeyim bari.
güzel eğlenme yerleri var.
Bakın şurada aslında bunlar 3 yaş içinmiş galiba.
Eşek.
3 yaş için yazıyor bak. Ah. Bakın 3 yaş için yazıyor. 3 yaş, 3 yaş mı ne?
Ama yapma ya.
2 tanesi şu.
Hoşlanmıyorum. Hoşlanmıyorum öyle yaptığın zaman.
Ay.
Mutlu olmuyorum ki.
Bu 3 yaş galiba.
Sen akıllısın.
Şunları koyalım. Ben bunları da büyütmek <laughs> istiyorum.
Değil mi?
Evet.
Öpücük ver anne.
Ve şu kaplarını alıyorum. Bunlar da yataklarının şeyi olsun. Önce aa, bakın burada şey yazıyor. Gerçekten ben eteği de çıkartabiliyormuşuz. Ayakkabıya. Bir dakika, elbise çıkıyormuş, bakalım mı? Anam. Bu açılmaz arkadaşlar. Ay ben şu ay anneme sorayım bakalım hangisi bana çok benziyor. Ben şu bana benziyor ya da şu.
Yine geldi.
Anne hangisi bana benziyor? Kesin bu diyecek.
Evet, içimden o geçti.
<laughs> Ya çünkü niye? Hem biraz kısa saçlı hem de bu sarı saçlı uzun ya biraz. O yüzden yapmış olabilir. Ama ikisi de bence bana benziyor. Bak çok bana benziyor.
Bana telefonuma
Böyle yapıyor. Gerçekten bayıldım. Hani bu restoranın adı neydi?
Adam.
Adını söylemeyelim bence şimdi.
<laughs> Pendik pazarına geldik. Pendik değil de işte Pendik'e geldik. Büyük bir parka gideceğiz.
Çanta düşürüyorum. Düşürüyorum bak.
Orada da belki çekebilirim, değil mi anne? Kaydıraktan kayarken falan çekerim.
Çantanı düşürüyorum.
Şimdi şey yap Çağla.
Ama ben bunu daha çok beğendim.
Şey yap, birazdan yemek gelince devam ederiz yap.
Birazdan yemek yiyince devam ederim arkadaşlar.
Bak.
Yemek yiyince çocuk menüleri varmış. Menülerden içindeki tavuklarından alamadım. Ayran varmış. Ben kolalı istedim. O yüzden menülerimiz burada.
O olmaz. Ben şimdi burnunu öpeyim.
Soslarımız da var.
Burnunu öpeyim.
Şu an içerisi de var ama biz içeride olmadığımız için şöyle şeydeyiz. İşte buradan park falan izleyebiliyoruz. Burada park da var. Birazdan yemeğimizi yedikten sonra hem çıkabiliriz. O yüzden bir neydi?
Annen geldi.
Evet.
Yemek molası. Güzel mi abi?
Hı?
Çok güzel.
Tamam. Çok güzel kokuyor Çınar.
Menümüz geldi.
Çınar istersen kürdanı çıkar da ye.
Bu da bayrak gibi var.
Bana ya.
Menümüz geldi. Yani bu hamburger nasıl hamburger?
Bana aldım.
Bakın menüyü oyuncakla aldığım için çocuklara böyle veriyor yani.
Bak ondan yiyorum.
Yanlarında.
Hı? Büyüklere böyle.
Saati.
Büyükler böyle. Ama bence büyükler daha şey.
Yanına getir.
Şunun farkına bak ya.
Yavrusu gibi.
Patateslerimiz var. Böyle ıslak mendil gelmez. Hayatımda ilk kez böyle bir şey gördüm.
Ne istiyorsun başka? Çınar, şu ıslak mendili en son kullanacaksın.
Dur şunu da göstereyim. Böyle patateslerimiz var. Aslında tavuk vardı ama tavuğu da hemen yani açmadan herkes yemiş. O yüzden böyle.
Hardal sever misin? Ne istiyorsun bana söyle. Barbekü mü?
Neyse. Evet var. Bu barbekü. Ben barbeküyü çok severim.
Hardal ister misin Çınar? Bunu sever misin?
<clears throat> Bunu hep haldar diye karıştırıyorum. Ama
Aslında renklerinin alakası yok.
evet. <clears throat> Evet.
Sadece ismini karıştırıyorsun.
O da şöyle. Haldar da böyle. Haldar mı bu?
Evet aşkım.
Aslında ketçap mayonez var. Bakın şu acı sos. Bu acı sos. Yani çok acı sos. Annem bile acılı sipariş etti hamburgeri. Annem de dedi ki o küçük ki belki benden yersiniz dedi ama biz acı abimle yemediğimiz için <laughs> yani yandık.
Evet, orayı düşünemedik ya.
Patateslerimizin hep her zaman gibi bana böyle çıkıyor. Ya haşlanmış gibi. Hepsi haşlanmış. Normal haşlanmış. Burada arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bakın kolamız da burada. Kola. Neden böyle kola var? <laughs> Ben de hiç bilmiyorum. Aslında şişede olsa daha iyi.
Şimdi yemeğimizi yiyelim aşkım.
Oo çok soğuk. Ve bye bye. Sonra bir dakika anne söyleyeyim. Sonra parka gideceğim. Onda da çekeceğim. Çünkü mola veriyoruz. Ara. Sırada o oyuncak gösterdiğimiz anda da mola verdik. Çünkü daha menümüz gelmediği için. Şimdi parka gideceğiz yemeğimizi yedikten sonra. O zaman bir mola. Yemeğimizi bitirdik. Aman işte. Şimdi ellerimizi koyuyoruz. Ve parka gidiyoruz. Bir konuşan kaktüse takıldık maalesef.
Abi şu kola var ya onlar, şu Sprite'ler, ayranlar, bunlar.
İçine şöyle güzelce koyayım.
Sos kabı yapılan.
Tekrar şöyle.
Bak bana ne
Bunu da koyduk.
Bu kendisi bana geldi. Böyle bir şey var dedi. Dedim bunu vereyim. O da atıyorum. Bunu da bırakmayın. Ya ben nasıl bana istiyorum. Ben mesela bir tersini Ben
Tada.
Kolanızı alın elinize.
Sonra şunun içine <laughs> koyayım çöplerimi.
Sen bunların çöplerini de atma.
Atıyorum ben bu çöpe.
Tamam.
Atıyorum. Nerede çöp?
Kolanı da al.
Evet. Nerede amcık o çöp? Kola alacağım ama çöp arıyorum sadece.
Tamam, bunun üstüne koy aşkım artık. Bunlar da kaldı ya.
Anne tamam. Neyse. Asmıyorum. Oyuncağımı verebilir misin? Aldın mı? Neyse.
Beni kardeşim.
Evet biliyorum, herkes biliyor.
Bana bak bakayım.
Oyuncağı ben alsam 50.
Sana vereceğim. Sen şimdilik onu değişiklik yapacağız.
Ben çıkıyorum o zaman.
Telefonu sen de
Hı hı. Tamam. Tamam. Gitmiyorum.
Telefonunu uzaklaştır. Yanıma gel. Ben kolamı
Şimdi hesabı ödeyeceğiz. Arkadaşlar geldik parka. <laughs> Şu an yürüyorum. Nereye gideceğim? Nereye gitsem? Şu salıncakta mı sallansam? Anne sarıldı. Anne salıncakta sallansam sen beni salsan. Annem gelene kadar şuraya mı baksam? Nereye bakalım? Ben buraya gelmişim. Bir yazı falan yok. Ben hiç beğenmiyorum ya. Islak değil. Bindim. Allah sese bak. Evet salacağız.
Çağla'yı sallayalım.
Haydi bakalım. İnşallah ki telefon düşmez.
Çekim yapıyor Çağla.
Oy, o. <laughs> Hiçbir şey yokmuş bunda. Ama ben sallanıyorum.
<laughs> Çekim yapıyor.
<laughs> Sallanırken daha güzel oluyor bence.
Arkadaşlar bir dakika dikkat et.
Çık oradan. Oradan çık oradan.
Biraz benim yanıma doğru gel.
Ay.
İkimiz aynı anda.
Biraz sallandıktan sonra kaydıracaksın. Bir de kaydırak minnacık ya.
İkimiz sallıyoruz. Hem abi itiyor hem ben.
Biliyorum. Aslında şimdi durun ben arkadaşlar.
Prensesler gibi sallanıyorsun.
Arkadaşlar anne buradaki kaydırak ne kadar küçük ya.
Böyle sallanırken görüntü çok kötü çıkar.
Çıkmaz. Yeter mi?
Çağla uçuyorsun.
<laughs> Telefondayken uçuyorum. Yamuk düşürüyorum.
Telefonu düşürme.
Al düşerse yandık biz.
Yeterli mi?
Bu.
Oturalım mı biz Çınar?
Ezan başladı. Birazcık telefon yamuk gidiyor. Tamam yeterli. İndirebilir misin anne?
Ay kendim durdum. Tamam. Şimdi çıkacağım. Ay tamam. Allah çıkamadım.
Dur dur bir.
Tamam. Arkadaşlar dur mola. Ben buraya tırmanamazsam. Vallahi bak.
Sen yaparsın.
Emin misin ya?
Eminim.
Anacığım.
<laughs> Anacığım.
Ayağım şey olmuyor. Az çok geriye geç. Abi dur.
Arkaya dön. Korkma.
Ay çok kötü oldu değilim. Ay çok kötü.
Hadi durdur da keyfimize bakalım.
Hayır. Dur şuraya geçmedim daha. Ben bir dakika. Ay ben buraya tırmanamazsam. Vallahi bak.
Sen yaparsın.
Emin misin ya?
Eminim.
Anacığım.
<laughs> Anacığım.
Ayağım şey olmuyor. Az çok geriye geç. Abi dur.
Arkaya dön. Korkma.
Ay. Oraya kim? <laughs> Ay çok kötü oldu değilim. Ay çok kötü.
Hadi durdur da keyfimize bakalım.
Hayır. Dur şuraya götür.
Parka geldik değil mi Çınar? Beğendin mi burayı? Adam. Düşmezsin değil mi?
Dur dur.
Kardeş gidiyor.
Anne bir şey var.
Nasıl ineceksin?
Gel sen alacaksın.
Atlar mısın? Bir şey olur mu atlasam?
Çık.
Atlayabilir misin ama? Dikkat et.
<laughs>
Adam ol kale.
Aferin sana ya. Çınar niye taklit ediyorsun? <laughs>
Kaldı.
Çınar yardım et kardeşine.
Yok. Hayır.
Yardım et çıkar.
Yok.
Yok. Az ver.
Hadi biraz dolaşalım ama artık ya.
Hadi ya. Az şurayı bir yapmak istiyorum. Kaydı mı ya?
Çınar tut sen. Tut telefonu.
Adam ol.
Ama böyle tut.
Heh.
Kamera şu an açık. Heh.
Ver.
<laughs> Zıplıyorsun.
Ay şimdi verene mi tutun? Çok oldu. Çok güzel. Ay ayağım. Ay çok güzel.
Atlayacak mısın?
Ha?
Atlayacak mısın?
Tekrar atlarız. Bir dakika. Atlamak için biraz beklemem lazım. Çünkü yani artı şeyden de olabilir. Ay.
Keşke arkadaş.
Buraya hep yazı yazmış bak.
Hadi atla artık hadi.
Ha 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 yazmış.
Atla artık keyfimize bakalım.
Tamam. Şuradan tutunmam lazım. Aslında tutunmama gerek yok ama
Adam ol kale.
Köle.
inmem için.
Bana köle diyor ya.
Atlayayım mı?
Atla. Yeah.
<laughs> Al.
Harika.
Atayım mı?
Atla.
Çık.
<laughs>
Kardeşim.
Çağla'nın gözü gözükmüyor.
Görüşürüz gerizekalı.
Çınar, Çağla dikkat et. Görmüyorsun, çarpacaksın.
Ellerime bak. Olsun ya. Kum gibi ya.
<laughs>
Kardeşim.
Kanguru gibi zıplıyorsun Çınar. Temiz oldu mu elin?
Daha tam olmadı. Daha bir elimi yaptıktan sonra diğerini de.
Öpücük at Çınar. Oh mis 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 mis. Çağla'yı bekliyoruz gezmek için. Hazır mıyız?
Dur elimi astırayım.
Ver bakayım telefonu. Ver.
Tamam.
Dur baba.
Hadi gidelim.
Şey oldu. Evet.
<laughs> Oraya bak oraya. Video çekiyorum, fotoğraf değil. Aa, kardeşine bak. Adam. Yakışıklı. Kim burada adam? Çınar. Adamsın.
Isıracağım ya bunu.
Adam Çınar. Aa, telefonu ısırma. Sildin mi ellerini?
Sildim elleri.
<laughs> Ay Çağla, bunu beklemiyordum.
Adam var mı?
Boğazıma bir şey kaçtı.
Boğazına bir şey kaçtı.
Nesin sen?
Ne sen?
Ay gerçekten nesin?
Konuşan kaktüs.
Konuşan kaktüs.
Konuşan kaktüs.
Çok güzel yapmıyor mu Çınar?
Bir şey söyle.
Çok güzel yapmıyor mu?
Çok güzel yapmıyor mu?
Yerim seni prenses.
Yani seni prenses.
Ne yapıyorsun Çağla?
Ayakkabı yıkıyorum.
Elini ağzını sildin. Şimdi ayaklarını mı siliyorsun ıslak mendille? <laughs> Çöpe de atarsın değil mi onu?
<laughs> Ayakkabı yıkıyorum.
Hatta buradaki poşetleri de.
Yok yok, sana atayım.
Bakın çöp nerede?
Niye? Çünkü çok kutusuz.
Çöp uzakta mı ya?
Galiba.
Buralarda çöp var mı? Çınar, görebiliyor musun?
Yo.
Aa, orada çeşme de varmış Çağla.
E gidelim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oyun zeminini terk et. Çift sayılara git. Yıldıza git.
Kaçını giyiyorsun ya?
Çok yaklaşmıştın. Günün en yüksek skoru.
Öyle oluyor zaten, okulda da giyiyor.
Seviye 6.
Ben nereden hatırlıyorum?
Maviye.
Aa harbi giyiyor.
Bu. He kanka bunu.
Yıldıza git. Sarıya basma. 5'ten küçük sayılara git.
5'ten küçük.
Sarıya basma. Kemerin altında toplan.
Gemi bu ya.
Kemerin altında diyor.
Oyun zeminini terk et. Alarm! Oyun zeminini terk et. Kemerin altında toplan.
Kemerin altı şurası olabilir mi?
Tek sayılara git.
Şuralar olabilir mi?
Harika! Seviye 7.
Yedi ya.
Maviye.
Mavi.
Kemerin altında toplan.
Yedi bu ya.
Maviye.
Bence orası yıldız. Kemerin altı orası değil bence.
Alarm! Oyun zeminini terk et. Çift sayılara git. Tek sayılara git.
Tek sayı 5.
91, 90.
5.
Neredeyse. Vay canına. Günün en iyisi. Seviye 7. Maviye basma. Oyun zeminini terk et. Yeşile. Oyun zeminini terk et. Maviye.
Sarıya basma. Maviye basma. Sarıya basma. Maviye.
Sen ondan hoşlanmışsın.
5'ten küçük sayılara git.
Beşten küçük.
Evet. Seviye 8.
Başardın.
5'ten büyük sayılara git. Oyun zeminini terk et. 5'ten büyük sayılara git. Alarm! Oyun zeminini terk et.
Beni terk et.
Maviye.
Benim 41'den
Yıldıza git.
Hadi. Pardon.
Sarıya basma. Maviye basma. Maviye. Çift sayılara git.
Yanlış.
Vay canına.
Çift sayı dedi.
Haftanın en iyisi.
Anlamadım.
O ne yapıyor ya?
10 saniye kaldı.
Hızlı olmam lazım. Şunu oynayayım. Ay çok zor.
Git sarı olanı al yap sen. Bak orada sarı olan var. Yap hadi gidelim, yap da gidelim.
Evet. Arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Meral Tutkal kanalına abone olmayı unutmayın. <laughs> Hem şuraya çıkayım öyle konuşayım. Kimse yok burada. Daha rahatım. Burası da güzelmiş. He. Meral Tutkal kanalına abone olmayı unutmayın. Annemin ismi Meral olduğu için annemin kanalı var. Benim ismim de Çağla Tutkal. Meral Tutkal kanalına abone ve takipçi olmayı unutmayın. <sighs> Şu like atmayı unutmayın. Her şeyi yapın. Benim için her şeyi yapın.